Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bonica markasının e, Slisponge'uyla bir ilk izlenim videosu çekeceğim. Umarım keyifli izlersiniz. Bonica markasının bu silikon e, süngeri Tekin Acarlar'da satılmaya başlandı ilk başta. Ben de Instagram'da böyle görmüştüm. Daha sonra e-mağazasına da gelmiş. E, ben aldığımda indirim vardı. Nedense on iki T L'ye aldığımı hatırlıyorum ama internette araştırdığımda E, şu an mesela e-mağazasında yüzde yirmi indirim varmış ve e, on dokuz doksan beş T L'ymiş. Tekin Acarlar'da şu an yirmi bir doksan beş T L'ye satılıyor. E, ben bu süngeri nasıl gördüm? Instagram'da gördüm tabii ki. Çünkü keşfette sürekli e, bu süngerle ilgili videolar çıkıyor, fotoğraflar koyuluyor falan. En büyük de hani özelliği, en çok böyle o duyulan, e, özelliği ürünü emme işi süngerler gibi. Şimdi biz de bugün, e, deneyeceğiz ilk izlenim videosu yaparak. Böyle kesiyorum. Sanki şöyle soyulacak gibi hissettim de şöyle kenarlarında bir şey varmış gibi hissettim ama yok. Gördüğünüz gibi silikon, e, bir, e, dışa sahip ve yumuşacık. İçim rahat etmediği için süngeri, e, gittim bir yıkadım. Şimdi ilk başta parmağımla fondöteni uyguluyorum. Daha sonra da tampon hareketlerle dağıtacağım. Öncesinde ben cildimi zaten nemlendirmiştim. Direkt fondötenimi sürdüm. Gerçekten hiç, e, ürün emmiyor. Bunun üstüne ben kapatıcı da uygulayacağım. E, krem bir kontür, e, veya bronzer tarzı bir ürün de uygulamayı düşünüyorum. Hani onları da nasıl uyguluyor görelim hep beraber. Hmm. Şimdi ben daha demin bu tarafıyla uyguluyordum. Şimdi, e, tampon hareketini arka tarafıyla uygularken o ürünü daha iyi, e, yedirdiğini fark ettim. Şimdi bir kapatıcı uygulayacağım. İyice, e, bütünlemesi açısından. Hem de, e, kapatıcıyı nasıl uyguluyor onu da bir görelim. Ürünü şöyle yapıp, e, deniyorum. Daha rahat giriyor. Aynen. Silikon olduğu için böyle her şekle giriyor.
Gözümün üstüne de uyguluyorum. Kapatıcıyı da gayet güzel uyguladı. Hiç böyle çizgilere dolmadı. Bronzer olarak da Benefit'in Hoola e, ürününü kullanacağım. Bu yeni çıktı stick olanı. Ben çok seviyorum. Çok yoğun e, sürdüğünüzde çok bastırmadan şöyle bir kere uyguluyorum. Benim için yeterli oluyor. E, ama böyle çok kontür yapmak için değil bence. Direkt bronzer yani. Zaten e, dağıttığımda da göreceksiniz. Şimdi e, Smashbox'ın bir ürününü uygulayacağım. Bununla da kontür yapacağım. E, sadece burun kısmıma. Yanağımdan başlayalım. Daha böyle turuncumsu bir altyapısı olduğu için çok böyle kontür amaçlı kullanılmıyor. Ama çok doğal böyle e, bronz duruyorsunuz. Aynı şekilde bu tarafa da uygulayacağım. Gerçekten <laughs> ürünü hiç yutmuyor yani. Gelelim burun kısmına. Bakalım oraya nasıl uygulayacağım. Aslında burun için şu şekilde dağıtmak bayağı kolay oldu. Ama önemli olan şimdi bunu <laughs> iyice dağıtmak. Çünkü biraz fazla uygulamışım. Kapatıcımı alıyorum ve şu burnumun üst kısmına uyguluyorum. Şimdi bunu şöyle bir daha bir dağıtalım. Bence e, kapatıcıyı ve e, bronzer'ı da e, güzel yaydığını düşünüyorum. Sadece ürünü aslında az uygulamamız gerekiyor. Çünkü ürünü bu sefer çok uyguladığınızda dağıtırken zorluk çekiyorsunuz. Ben şimdi birazcık likit aydınlatıcı da uygulamak istiyorum. Kesinlikle bu ürünle tasarruf yaparsınız. Yani hiç fazla ürüne gerek kalmıyor. Şaka gibi. Ben bir de hep sürekli fazla fazla sürüp durdum. O yüzden dağıtması zorlaştı. Birazcık kaş altıma da getireyim.
Bakar mısınız, daha bir de elimde de var. Tabii onu sürmeme asla gerek yok. Bir de krem allık süreyim istedim. Bunun için de Benefit'in bu krem allığını e, kullanacağım. Nasıl sürsem şöyle değdiriyorum. Oo, çok bastırmadan uyguluyorum bu arada. Gelelim şimdi bu ürün hakkındaki yorumlarıma. Açıkçası ilk başta fondöten uygularken e, biraz tereddüt ettim. Çünkü herhalde fondöteni e, fazla sürdüğüm için ürünü dağıtırken zorlandım. Bir de ilk başta nasıl kullanacağımı da bilemiyordum. Onun dışında e, kapatıcı uygularken çok sevdim. Çünkü silikon şeklinde olduğu için bu şekilde katlayıp böyle çok rahat bir şekilde uygulayabildim. Onun dışında ne yaptık? Bronzer sürdüm. Bronzer sürerken ve kontür yaptım üstüne daha sonra. Ee, yine böyle katlayarak yukarıya yukarıya taşıyabildim. Onu da çok sevdim. Baktım şimdi çizgilerime de dolmamış. E, krem allık da çok güzel oldu. Çok doğal durdu yani uygularken. Kısacası ben bu ürünü sür, e, sevdim. Daha hijyenik süngere göre, fırçaya göre. E, temizlenme e, açısından da e, çok kolay. E, fiyatı da bence diğer süngerlere, e, fırçalara göre gayet uygun. E, dediğim gibi Eve mağazasında ben daha uygun aldım ve indirim de varmış. E, dilerseniz bakabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.